Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda şimdi sektördeki sene sonu incelememizi yapalım. Şöyle ufaktan hoparlörlerle ilgili, amfilerle ilgili detaya gireceğiz. Sonra ufak bir dinleti yapacağız. Konuşmamızı bitireceğiz. Şimdi şöyle arkadaşlar. Sektör bu son dolar zammından vesaireden sonra biliyorsunuz malum herkes yerli üretim bir şeyler yapmaya çalışıyor. Aslında bunlar güzel şeyler. Yani Türkiye'de bazı şeylerin üretilebilmesi, bazı şeylerin geliştirilebilmesi güzel ama işte bizim orada ne kadar geliştirme argemiz var o önemli. Şimdi o kadar çok marka türedi ki bir sürü şey soruyorlar. Yani şu dolar kurunda dahi yani 500-600 liralara, 800 liralara hala midrange soran arkadaşlar var. Tamam. Yani elbette ki bütçe olmayabilir. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var ya, inanın hani bu bütçelerde yani bir hoparlör yapılabilir ama yani ne kadar iyi olur? Şimdi herkes diyor ki ya ses çıksın önemli değil diyor. Aldıktan sonra da ya aldım ama istediğim ya abi neyin performansı ya? Yani şimdi baktığınız zaman araba sektörü ne kadar yükseldi her konuda. Yani en uygun arabalar dahi 100 bin bandına yaklaştı. İkinci el arabalar. Siz düşünün yani yedek parça, yani bu arabanın yedek parçası olarak düşünebilirsiniz. Yedek parça fiyatları ne kadar arttı vesaire bunlar. Yani elbette ki buna da zam gelecektir. Neyse üretimden yana sıkıntı yok. Ama dediğimiz gibi yani şimdi kimisi var bir şeyleri üzerine koyarak gidiyor. Kimisi var piyasaya bakıyor. Ne çok gidiyor onu kopyalayıp yapıyorlar. Bu ayrı bir şey zaten. Ama dediğim gibi yani anca bazı şeyleri deneyerek görebiliyorsunuz. Yani şimdi çoğu firma malzeme getiriyor, topluyor ama üzerinde testler yapılıyor mu? Yani deneniyor mu? Ne kadar performansı var? Ne kadar uzun süre yani dayanıklılık nedir? Performans karşılığı, yani paranın karşılığında size neler sunabiliyor? Bunlara pek bakılmadığı için maalesef bizim tek baktığımız nokta müşteri, yani son kullanıcının öyle <laughs> söyleyeyim baktığı nokta işte internette en ucuz hangisi var? Şimdi ilk önce ona giriyorlar. Sonra bizim insanımız da biliyorsunuz çok iyi niyetlidir. O yüzden bakar internete. <laughs> Ya internette Başıma gelen bazı şeyleri söyleyeyim arkadaşlar. Yani adam bakıyor 100 TL ya, 100 TL. Şu an 100 liraya iki kişi tavuk döner anca yiyebiliyorsunuz mesela güzel bir yerde. 100 TL için interneti tercih ediyor. Yani 100 lira için, 50 lira için internetten alışveriş yapan arkadaşlara ya tamam doğrudur, 100 lira az bir para değildir onun için. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yani internetten bir şey aldığınız zaman karşınızda bir muhatap bulamıyorsunuz. O adamların işine geliyor. Yani sen onu bakın geçen bayağı, yani geçen dediğim son birkaç aydan beri beni sürekli N11 işte satıcısısınız galiba, işte bir ürün alacaktım ama bilgi soracağım. İşte internete sizin isminizi yazdık, işte bu telefon çıktı falan. Halbuki Car HiFi ile ilgili bütün yollar bana çıkıyor arkadaşlar. Yani çok fazla videom ve çok fazla işte görüntülenme olduğu için yani adam N11'de Car HiFi ile ilgili birinin dükkanın ismini yazıyor, yine ben çıkıyorum. Yani çok arayan var o konuda benim telefonla. Sağ olsunlar, insanlara <laughs> elimizden geldiğince yönlendiriyoruz. Ya sıkıntı yok. Ama dediğim gibi yani burada 100 lira için interneti tercih ediyorsanız ben de o arkadaşlara şunu söylüyorum. Bir şey olduğunda o arkadaşa mesaj atabilirsiniz. O arkadaşla iletişime geçebilirsiniz. O arkadaşa ayar yaptırabilirsiniz. Ürün geliyor, adam bağlıyor. Abi ya ben ayar yaptıracağım. Bunun ayarı nasıl olabilir? Veya işte abi ben ürün geldi bağladım. Ya ayar yapacağım da şunun ayarı nasıl olmalı? İşte o zaman o 100 TL için değiştiğin adama gideceksin. Ha yine biz yardımcı oluyoruz. Yani para meselesi değil arkadaşlar, bu sakın yanlış anlamayın. Ama bu işten hakikaten ekmek yiyen, bu işten işte evine ekmek götüren insanlar bu internet yüzünden çoğu bu işi bıraktı, sevdiği işi bırakarak farklı sektörlere yönelmek zorunda kaldı. Ama zamanla bu işler değişecektir diye umuyoruz ama pek de bir şeyin değişeceği gözükmüyor. Çünkü bu dünyada her şeyin para olduğunu, ancak mezara girerken onun orada geçmediğini anlayabilecek insan çoğunluğu arttı <laughs> arkadaşlar. O yüzden maalesef dediğim gibi interneti tercih edenler internetten bazı şeylerini çözmek zorunda kalabilecekler. Yakın zamanda inanın Hani montajcı bulamayacak insanlar yani doğru düzgün. Çünkü herkes kendisi yapmaya başladı. Her arayan diyor ki ya benim elimden gelir, ben yaparım, ben ederim, ben şey yaparım. Ya elbette ki bu şeyler, malzemeler ucuz değil artık. Yani en ufak bir sistem 10 bin liralara mal oluyor. Ama arabanız da yani adam şimdi şöyle de bir şey var. Eskiden 10 binlik arabaya biniyordunuz, 2 bin lira harcıyordunuz. Şu an arabanız 200 bin oldu, 20 bin lira buna çok değil arkadaşlar. Yani güzel bir şey, 20 bin lira çok değil. Şimdi en son SQ Team Türkiye toplantısı vardı. Gidemedik. Buradan gidenler izliyorsalar da selam olsun. Çok istiyordum. O gün işlerim vardı. Bir dahaki sefere inşallah gitme niyetim var. Onun için ufak bir ayar yapmıştım. Hani oradaki yani bu işi hakikaten bilen, ayar nedir, doğru müzik nedir bilen abilerimize, kardeşlerimize ben de hani dinletip ya hani nasıl bu cihazlarla ki onların cihazlarıyla bizimkilerin arasında hani Şahin'le Lamborghini Ferrari kıyası yapılabilir. Ama biz de elimizden geldiğince anladığımız kadarıyla bir şeyler yapıyoruz. İşte dinletmek istiyordum. Kapıları biraz alta çektim. İşte üstte time'lı ayarım vardı. Onun üzerinde biraz daha oynadım. Sahneyi biraz daha yani farklılaştırdık. Yani tam sahneye getirdik. Şimdi farklı şarkılarla açamıyoruz arkadaşlar ama şöyle ufaktan hani yani YouTube'da telife girmeyen şarkılardan bir ufak dinleti yapayım. Şöyle. Yani Twitter'larımız SPL. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeyim biraz sektörle ilgili. Yani şu an aynı kasa, aynı cihazlar, aynı bakıyorsunuz yani yan yana koyuyorsunuz. Birinde A yazıyor, birinde B yazıyor, birinde C yazıyor. Yani ya da bir ufak farklılıklarla farklı isim adı altında <laughs> çok cihaz var ve daha da çoğalacak.
Emin olun 2023'te var ya hoparlör senesi ya, ben öyle söylüyorum. Hoparlör ve amfi senesi 2023'tür arkadaşlar. Hani boşuna demiyorlar uzay çağına gidiyoruz. Ülkemiz adına ses sistemi sektörünün uzay çağıdır. Yani inanılmaz şekilde bir üretim olacak. Yani o kadar markalar daha türeyecek ki. Çünkü biri görüyor, of deli para var, hadi biz de giriyoruz. Biri görüyor, o deli iş var burada, haydi bakalım, hayırlısı diyoruz. Bekleyelim, görelim arkadaşlar. Yine dediğim gibi deneyerek, dinleyerek bazı şeylerin iyi olduğu anlaşılıyor. Eskileri çok ama çok arayacağız gibi, inşallah aramayız diyorum. Eskileri bize aratmayacak firmalar da var. Bunu da ilerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.